Evet, şimdi Arpacık'ın hemen üstünde Zingirdek Mağarası diye bir yerdeyiz.
Şurası
İlerleyelim.
Adem. Şurası mükemmel güzel ya bak. Bakar mısın? Bak.
Evet, güzel.
Tek tek. Harika bir şey ya.
Burada
Öbür tarafa geçiş var bak. Odalar var dostum.
Evet.
Oraya bak bir.
Çok güzel.
Bak geç.
Muazzam.
Şuradan.
keşfedilmeyi bekliyor galiba. Evet, çok güzel. Şu tarafı da aydınlatsana bir Ecmel.
Şu tarafa mı?
Heh. Evet.
Buralarda yaşantı olmuş. Bunu artı topraklar hep alıyorlar dostum zamanla. Bak.
İlerleyelim.
Bu tamamen toprak ya.
Buranın sonu da orası bak.
Sonuna gidecek miyiz?
Tabii biz şu araya gireceğiz.
Toprak ama.
Tabii güneş görmeyen toprak ne olacak dostum? Su görmeyen, toprak görmeyen.
Baksana ya.
Yılların tozu bu.
Evet, çok muazzam ve yüksek derinlikte. Şu ne? Ağaç mı? Şu yerde yatan.
Hangisi şu mu? He. Zamanında bir ağaç yapmışlar yani, getirmişler buraya.
Yarasaların sesi geliyor.
Yarasalar şurada dostum, şu üstte bak.
Acaba yarasa karşımıza çıkacak mı?
Şuradan gideceğiz.
Yine geriyi görelim, girdiğimiz yeri.
Aradan bak. Şuradan gideceğiz. Şöyle gidelim.
Yarasalar istirahat etmesin oğlum.
Evet, evet. Burada çok yarasa yok. Az yarasa var.
Bak seslerini duyuyor musun?
Evet.
Süper ya.
Şuradan gel Adem bak şuradan.
Kanki. Oradan gel.
Şuradan gel abi. Orada sakin.
Yarasa sesine bak.
Oo, yarasalar ses çıkartmaya başladı.
Yarasalar bak şurada.
İnşallah bize saldırmaz.
Yok.
Yok, saldırmazlar.
Şurada bak yarasa.
Oo, derinliği biraz göstersenize, dibe doğru tutun. En dibe.
Çok yüksek, bak yüksekliği ve derinliği.
Yok yok, karşıya tutsana Oğuz şuraya. Heh.
Bak.
Oo.
Muazzam güzel ve büyüklükte. Kimsenin bilmediği bir yer. Derinlik de var.
Gel.
Yüksekliğe bak.
Bakalım tavan.
Tavan burası.
Evet.
Çok güzel.
Gel Adem şimdi gel.
Yerlere tut. Düşmeyelim.
Gel.
Şuradan bak, şuradan gel. Şu aradan şöyle gel.
Görebiliyor musun?
Şuradan gel. Şurası bak kolay.
Ne taraftan?
Şurası kolay işte.
Şuradan bak. Şu ışığı takip et.
Işığa gel.
Oradan da gelebilirsin. Buradan da gelebilirsin.
Gel kanka.
İki taraf da aynı yere geliyor benim olduğum yere.
Abi yarasalar göstersen.
Göremedim ki yarasayı.
Şimdi göreceğiz. Önce bir suya bakalım. Gel. Suya gidiyoruz şimdi gel. Bak içeride su var dostum burada. Sana bahsettiğim su.
Evet, burada bir
Bak. Gördün mü?
su birikintisi varmış.
Bu su hiç yıllardır bak bu odanın içinde ve burası yaklaşık 150-200 metre mağaranın içinde yani.
Bak havuz yapmışlar zamanında. Görüyor musun dostum? Bu havuz buradan doluyor, gördün mü? Bak bu su burada böyle bu şekil.
Evet.
Temiz su ve mağara devam ediyor. Ve buradan bu mağara doluyormuş demek ki buraya su mu içiyorlarmış, ne yapıyorum?
Burada farklı bir oda şeklinde.
Bak buralar da aynı. Ve buralarda hiç buhar çıkmıyor. Dikkat et, sadece taşın altından geliyor. Kenardan gelmiyor. Gördün mü dostum?
İşte suyun damarı burası galiba.
Sana bahsettiğim gibi değilmiş değil mi?
Aynen.
Senin dediğin gibi değil yani. Bak tuhaf bir durum var yani.
Burada da vardı.
Her yer say. Dağın içindeyiz.
Burası ne İrfan?
Burada bir oda dostum. Küçük bir oda.
Şuna bir tutsana şuna ışığı.
Burada.
Burada da kopmuş bir birbirinden kopmuş kaya parçası.
Şuraya bak kanka.
Sağ. Ama Ecmain'den bir <laughs> yuvarlanma sesi geldi. Dikkat edelim.
Yuvarlanmadı da yuvarlanacaktım neredeyse.
Orada da oda var mı şurada?
Var dostum, burada da büyük
Bir
Gel bak oraya
bir oda
de ona bakalım.
da.
var. Yani burada da
Gel kanka.
Bunu ne kazmış böyle?
Helal olsun.
artık gelen insanlar kazmış.
İnsan geliyor mu ki la buraya?
Geliyor tabii.
Adem burayı da kazmış bak.
Define var diye geliyorlar da define kalmamış. Buraya yıllar olmuş soyalı.
Bak Adem.
Burada da kalmışlar. Burada oda şekli işte. Buranın kalış şekli dostum bak. Şuralar falan hep mum koydukları yerler bak. Şuralar. Şura artık belki de mutfaktı. Atıyorum bundan 2000-3000 yıl önce.
Bak. Şuraya bak.
Buralarda yatma yerleri bak.
Şurayı da kazmışlar.
Evet. Büyük ihtimal yatma yeri burasıdır. Burada da çocuklar falan yatıyor. Ya da burada çocuklar yatıyor. Ebeveynler orada pompi pompi yapıyorlardır.
Belki de.
Evet.
Evet bakalım.
Yüksek diye görmesinler diye. O odanın önü de burası dostum bak.
Oğlum video çekiyoruz, öyle müptezel şeyler konuşma. <laughs> Evet.
Ama gerçekten güzelmiş. Değil mi Adem?
Güzel ve gizemli.
Ve yarasa da burada dostum.
Çıkışı gösterelim. Çıkıştan bayağı uzaklaştık.
Adem yukarıya baksana.
O ses nereden geliyor?
İşte yarasalar da burada dostum.
Yarasalar nerede?
İşte tepede.
Gör.
Oo. Tam altına girelim.
İşte bak gördün mü Adem?
Bu tarafta da var galiba.
Bak şurada var Adem, gördün mü? Adem yuvasını gördün mü?
Bir yarasa. Gördüm evet.
Ve şu anda güney, yani ışığı gördükleri için panik yapıyorlar.
Tamam, fazla ürkütmeyelim adamları bence.
Evet.
Şu tarafta var mı?
Yok.
Ha, orada yok.
Oradakiler hep oraya gitti. Asıl yuvası burası. Şu içeriden gidiyorlar dostum. Buradan giriş var daha. Şu tarafa doğru. Yani nasıl diyeyim? Güneye doğru.
Evet. Tamam, peki biz buraya geliş amacımız bu yarasaların gübresini almak. Tarımda çok etkili bir...
Evet. Görelim onu.
Hadi hayırlısı bakalım, işimize dönelim.